O bebeği alabilir miyim?
Al bakalım. Bir şey değil.
Teşekkürler.
Bu olanlara inanamıyorum.
Hadi otur bakalım. Biraz mendil satalım, eve gideriz, olur mu? Aa, bebeğim nerede? Onu sen mi aldın? Bana bebeğimi geri ver.
Ya ben bebek falan görmedim burada.
Nasıl görmedin? Burada duruyordu işte, tam buradaydı.
Gerçekten görmedim. Ciddi söylüyorum.
O benim bebeğimdi. Aldın değil mi onu?
Gerçekten almadım. Bu muydu?
Hayır ama bu daha güzel.
Daha güzelmiş. Anlayamıyorum ya. Sihir yapabiliyorum, eve gidemiyorum. <clears throat> Olmuyor ya, eve gidemiyorum. En iyisi Kulina'nın yaptığı gibi yapayım. Dünyaya geldim ama Makbuş için hiçbir şey yapamıyorum. Of!
Hakan.
Hı?
Ya şu köşedeki köfteciye gidip bir köfte piyaz mı yapsak ha, ne dersin?
Ne geniş adamsın ya Volkan. Düzgün Bey her an gelebilir.
Şimdi de karnımız acıktı diye geniş mi olduk? Evet, bir genişlik var. Ama doldurulması gerekiyor midemde.
Bütçeyi bulamıyorum.
Bana verdin ya dün.
Nerede?
Arabada.
İnanamıyorum sana.
Bak. Sen benim arabadan bütçeyi al incele. Nasıl olsa bir eksik bulursun. Al. Ben de midemdeki genişliği doldurayım, ne dersin? Araba binanın önünde.
Neden garajda değil? Ne adam ya?
Bugün gidip gördüm kalacağım yeri. Merak etme sakın. Öyle kötü bir yer değil. Biliyor musun? Hem ıhlamur ağaçları bile var. Sen pek severdin ıhlamur kokusunu. Osman Efendi. Buraya kadarmış işte.
Gözümü kapatıp evi hayal etmem yeterli. Ama bir türlü yapamıyorum. Of! Kulina! Kulina tam bir insan olduğunda hiç sihir yapamayacaksın demişti. Sanırım buna alışmam gerekiyor. Ah, bakar mısınız? Buyurun. Ben Hakan Bey'in evini arıyorum. Onun çocukları var. Emre ile Yağmur. Bir de Makbuş var. Kulina neredesin ya? Duy sesimi artık. Makbuş ben sana nasıl yardım edeceğim? Of.
Ay Şoker, çok heyecanlandım gerçekten.
Evet Yüce Kulina. Şimdi sizi yavaşça balkona çıkarıyorum.
Ay çok heyecanlı.
Buyurun efendim.
Ben yardım ettim.
Buyurun.
İşte.
Böyle.
Ay harika.
Böyle buyurun.
Evet. Parti bensiz başlamasın.
Sen eksik kalma zaten. Şimdi gözlerinizi açıyorum. 1, 2 ve 3. Sürpriz!
Ah, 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 Şoker çok güzel. <laughs> Çok güzel, harika bir parti.
Harikasın Kulina.
Siz daha iyilerine layıksınız.
Doğru.
Ah! Önünüze baksanıza canım. Eyvah, belgelerin hepsi uçtu.
Sensin. O sensin. <laughs> Tanıdım seni.
Bırakın canım, ne yapıyorsunuz? Bir bu eksikti.
Bir dakika, bir dakika. Ben kayboldum. Böyle dolaşıyordum, pat diye buldum seni. Yolu bulamıyorum. Söylesene eve nasıl gidebilirim?
Ya bıraksana dosyalar.
Ya bırak şimdi onu. Nasıl gideceğim eve onu söyle lütfen.
Al başına belayı. Evrakları düşürdüğün yetmiyormuş gibi.
Ya bana yardım et lütfen. Abi bir dakika bekle beni. Kayboldum diyorum. Neden inanmıyorsun bana? Hop. Ah, bu da ne böyle? Kayboldu. Sihir gibi. Kulina. Kulina beni neden duymuyorsun? Of. Son çarem Hakan'da, o da şununla gitti. Ya nasıl bulacağım ben onu şimdi?
Merdivenleri kullanın. 12. kat.
Tamam.
Bu ne dünya kardeşim seven sevene. Bu ne dünya kardeşim böyle. Bir garip buruk içim bilmem ki niye. Belki de sevdiğim yok diye. Ne bir kırk ister bu şen gönlüm, ne bir han ne de sara. Ha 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 hay. Ye iç eğlen çok kısa ömrüm. Sev çünkü sevmek en kolay.
Gel.
Hakan Bey, istediğiniz belgeleri hazırladım.
Teşekkür ederim Merve.
Aa,
Ah!
Nihayet buldum seni.
Hoppala, başımın belası. Benim odama izinsiz nasıl girersin?
Ha, bir dakika beni dinle. Ben evi bulamıyorum. Bu arada bu senin. Saatlerdir yürüyorum. Ay başım dönüyor. Oh, bulamadım bir türlü.
Bakın, sizi tanımıyorum. Herhalde beni birisine benzettiniz. Lütfen odamdan çıkar mısınız?
Bir dakika bir dakika. Ben baştan anlatayım. Anlatayım da nereden başlayayım, nereye vardırayım lafı, nereye uzayacak bilmiyorum. Şimdi ben evi bulamıyorum. Senin evini.
Ev falan aramana gerek yok. Senin evin tımarhane. Çabuk dışarı çıkar mısın?
Bir dinlesen anlaşacağız.
Dışarı. Ah! Eyvah! Projelerim! İnsanlar böyle katil oluyorlar demek ki. Güvenlik! Koşun buraya.
Eve nasıl gideceğim? Bari eve nasıl gideceğim? Onu söylesene. Oh.
Neler oluyor burada ya?
Delinin teki.
Siz söyler misiniz? Hakan nerede oturuyor? Ah, canım acıyor.
Bu projenin hali ne?
Şimdi aklımı oynatacağım. Düzgün Bey!
İşte şimdi yandık.
Kesin yoldan arıyor. Ne yapacağız?
Pek sever karşılanmayı. Ay.
Beynim durdu. Aç. Ne dersen de.
Ya ben ne diyeyim ya? Hakan Bey'in telefonu. Ben Volkan Keskin. Evet, bana da söyleyebilirsiniz. Tabii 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 efendim. Ha, öyle mi? Tamam tamam efendim, bizce hiçbir sakıncası yok. Tabii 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 iletirim efendim. Hoşça kalın, hoşça kalın. İyi günler efendim, hoşça kalın. İyi haber. Düzgün Bey işlerinin yoğunluğu nedeniyle toplantıyı 2 gün sonra erteledi. <laughs>
Al hayat.
Dikkat et projeler.
Pardon.
Çocuklar nerede?
Yukarıda oynuyorlar. Makbuş da dinlenmek için odasına çekildi. Gel canım. Çok yoruldun bugün değil mi?
Evet. Kaç günlük emek. Yani projenin bozulduğuna inanamıyorum. Allah'tan Düzgün Bey toplantıyı iptal etti. Oh, ama şimdi kahve iyi geldi.
Peki ya bu iyi geldi mi canım?
Hem de nasıl.
Hakan. Bu nişanlılık işi fazla uzamadı mı? Herkes düğün tarihini soruyor.
Biliyorum canım. Ama çocukların birbirine alışmaları, sonra bize alışmaları. Bunlar zaman alıyor tabii.
Aa, çocuklarda bir sorun yok ki. O kadar iyi anlaşıyorlar ki. Kardeş olsalar bu kadar iyi anlaşamazlar.
Ya beni niye oynatmıyorsunuz?
Ben seninle küsüm. Benim bebeğimi çaldın sen.
Hiç de bile, hem aptal eski bez bebekti. Bir YTL'lik bile etmezdi.
Ama o bebek benim için çok önemliydi.
Özge, başımızdan gitsen çok iyi olacak.
Neden gidecekmişim? Hem aşağıda benim canım sıkılıyor.
O zaman evine git.
Ama annem burada.
O zaman anneni de al git.
Bizi alırsanız çok iyi olacak. Çünkü Makbuş'un huzur evine gidecek. Ve ondan sonra hepinizle annem ilgilenecek.
Hiç de bile.
Evet ve en yakın zamanda babanızla evlenecek.
Ne diyor bu ya?
Sonra da bu büyük eve yerleşeceğiz.
Hayal gücün çok geniş.
Ve bu oda benim olacak.
Git diyorum sana. Aa!
Ya!
Gitsene ya.
Ya!
Üf ya.
Nasılsa yarın Makbuş gidiyor. Ben hep çocuklarlayım. Kısa sürede hepimiz kaynaşıp sıcacık bir aile oluruz hayatım.
Tabii ki. Sen şimdiden onlar için elinden gelenin fazlasını yapıyorsun zaten.
Hiç şikayetçi değilim. Yanlış anlama. Çocukların her şeyiyle ilgilenirim. Ancak iki evi idare etmek...
Zor oluyor değil mi? Çok haklısın.
Çocuklar da birbirine alışmışken... Aşkım, diyorum ki şu nikah tarihini...
Bu oda senin olmayacak.
Aa!
Bal gibi de olacak.
Ne oluyor?
Kendini ne sanıyorsun sen?
Aa!
Gitsene buradan ya.
Çocuklar!
Emre. Hayır.
Hey! Dur!
Çocuklar yapmayın. Yağmur.
Aa!
Zaten
Hayır.
Yağmur!
bebeğimi de çaldım pis hırsız.
Yağmur!
Kendi diyen kendi olur.
Git kızım ya. Vallahi şimdi bir çakacağım.
Emre. Sakin durur musun biraz? Ah, inanmıyorum ya.
Durun çocuklar. <laughs> Bir dakika. Ağlama da anlat Özgeciğim.
Oyun oynayalım mı dedi. Beni odadan kovdular. Emre ittirdi şaka gibi.
Dur.
Tam bir yalancı ya.
Hiç de bile sen bu oda benim olacak dedim.
Anne ben öyle demedim.
Tamam prensesim, tamam canım. Hadi biz evimize gidelim Özgeciğim.
Özgeciğim, ağlama tatlım. Emre istemeden yapmıştır.
Sizi çok seviyorum Hakan amcacığım.
Ben de seni Özgeciğim. Çocuklar hadi odanıza.
Bu aralar her şey üst üste geldi. Ona doğru dürüst zaman ayıramadım ki.
Anlıyorum. Benimkiler de Makbuş gidecek diye çok huysuzlar.
Tabii canım. Neyse, yarından sonra her şey yoluna girecek. Hiç merak etme hayatım. Hadi kızım, evimize gidelim.
Peki anneciğim. Dondurma da alalım anneciğim. Sadece 3 YTL'cik.
Özge, yürü dedim sana.
Oh.
Babam onu bizden daha çok seviyor. Nasıl sarıldığını gördün mü?
Evlendiklerinde artık o da baba der.
Yani. Ama ben o kadına anne demeyeceğim.
Ben de. Hiç kusura bakmasın.
Babanız duymasın evladım, çok üzülür.
Makbuş, babam annemizi seviyor muydu?
Hem de nasıl. Hülya derdi de başka bir şey demezdi. Onların aşkı herkesin dilindeydi. Nazara geldiler işte kokarca.
Yani babam annemi Simge'den daha mı çok severdi?
O da söz mü cidden miyim? Babanız annenizi hala seviyor. Ama ne yapsın adamcağız? Size de bir anne lazım. Yalnızlık Allah'a mahsus yavrum.
Sen gitme Makmuş ne olur.
Ay canım, canım.
Ne olur Makmuş.
Bana da aranızda yer var mı?
Olmaz mı evladım, gel. Ben de yatmaya gidiyordum zaten. Hadi çocuklar, Allah rahatlık versin.
İyi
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 geceler
geceler.
geceler.
Makmuş.
İyi geceler. Size bu akşam Pinokyo'yu okuyayım mı?
Oku.
Olur.
E gel o zaman. Ay, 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 güzel kızım benim. Hadi yerine sen de.
Ah. Ah.
Neyin var küçük hanım?
Kendimi bir garip hissediyorum. Dizlerim titriyor. Başım dönüyor. Karnımdan bazı garip sesler geliyor.
Bana bu dediklerin acıktığımda olur.
Efendim?
En son ne zaman yemek yedin?
100 senedir yemedim.
Ha, benden beteri de varmış. Gelin gelin.
Bu ne?
Peynir ekmek.
Yiyecek yani.
Ne o? Beğenemediniz mi küçük hanım? Aslında şöyle kocaman bir tavuk butu olsaydı ben de hayır demezdim.
Hmm.
Ama bununla idare edeceksiniz küçük hanım. Yavaş yavaş, çiğnemeden yutma.
Çok güzelmiş.
<laughs> Hızlı yeme. Her lokmanın tadını çıkar. Mesela şimdi ısır ve çok güzel pirzola yediğini hayal et. O niyetle ye.
Hı hı.
Bu nereden çıktı?
Ye ye. Hı hı.
Vallahi da pirzola.
Çok güzelmiş. Şimdi ne yiyelim?
Kızarmış tavuk. Üstüne de bir kaymaklı ekmek kadayıfı. Nasıl yapıyorsun bunu?
Bu ses ne?
Gece yarısı. Saat 12'yi vuruyor. Sırada bol köpüklü bir Türk kahvesi olsa... Hayal görüyorum herhalde. Melek miydi acaba? Mucize dedikleri bu olsa gerek.
Şu üstümün başımın haline bak. Makbuş gitmeden yetişmem gerek. Kulina. Kulina. Kulina! Eve gitmek istiyorum. Eve gitmek istiyorum.
Günaydın güneş. Günaydın oyuncaklar ülkesi. Tra-la-la-la-la-la-la. Tra-la-la-la-la-la-la.
Aa, oh.
Anneciğim öcü.
Öf, kapa ağzını çenebaz. Bakalım güzellik maskesi işe yaramış mı? Hmm. Hiç de fena değil. Ah, bakalım Nana ne alemde. Dünyaya alışabildi mi acaba? Aa, Nana ne işin var senin orada? Ah, işler yolunda gitmedi galiba.
Günaydın Yüce Kulina. Dün gerçekten kulaklarımızın pasını sildiniz.
Ay, vallahi seni dinleyemem Şoker. Nana'nın bana ihtiyacı var.
Ama burada da size ihtiyacımız var bizim de, değil mi? Olamaz. Olamaz. Hayır gitmeyin.
Kulina yaşasın. Neredeydin sen? O kadar zor anlar geçirdim ki.
Sakin ol Nanacığım, sakin ol.
Bir türlü eve dönemiyorum.
Benim hatam. Seni izleyemedim. Oyuncaklar benim için bir parti düzenlemişlerdi. Ay şarkı bile söyledim. Çok eğlendim Nana.
Sihir yapabiliyorum ancak eve dönmeyi bir türlü beceremiyorum Kulina.
Önce gözlerini kapayıp gideceğin yeri hayal etmelisin.
Evet ama olmuyor, denedim.
Garip. Hah, sihirli kitap.
Dünyada yer değiştirmek. Yer değiştirmek. Ha tamam, buldum. Tabii gidemezsin. Çünkü gideceğin yeri hayal ettikten sonra yüzüğünü sola doğru bir kez çevirmelisin nanacığım. Dünyada sihir kuralları da farklı işliyor nanacığım. Ayrıca insan olmak istediğine göre olayların üstesinden sihir yapmadan da gelmeyi becermelisin yani.
Haklısın ama her şey için geç olabilir. Çabuk olmalıyız. Makbuş huzur evine gitmek üzere. Lütfen, lütfen yardımcı ol bana.
Okuldan dönüşte Makbuş evde olmayacak mı yani?
Kimse çitlenmeyin kurtaracağım diyecek.
Bir rüya gördük biz. Nana diye bir bez bebek yoktu belki de.
Zaten sihir gücü olsaydı buraya gelip Makbuş'un gitmesini engellerdi. Simge'nin bizim annemiz olmasına izin vermezdi.
Üzülme kardeşim. Ben senin yanındayım. Seni hep koruyacağım.
Söz mü?
Söz.
Günaydın.
Günaydın. Merhabalar. Makbule Hanım hazır mı?
Hazırım evladım.
Seni çok özleyeceğiz Makbuş.
Sağ ol kızım.
Cicişler nerede? Cicişler! Servise yetişmeleri gerek. Biz Makbuş'u götüreceğiz ya. Hadi çıkalım.
Lütfen bir mucize olsun.
Hadi çocuklar çıkalım hadi.
Evet efendim. Şimdi de haber stüdyomuza yeni gelen bir haberi veriyoruz.
Şşt, sessiz olun. Baba televizyona bak.
Huzur evinde büyük skandal. Huzur evindeki yaşlılara yapılan büyük eziyet herkesi şaşkına çevirdi.
Aa, bu benim gideceğim huzurevi değil mi?
Huzur evinde kalan bir yaşlının yakını tarafından yapılan ihbar üzerine yetkililer alarma geçtiler. Huzur evine gizli kamerayla giren arkadaşlarımız gerçekleri su yüzüne çıkardı. Huzurevi skandalı ayrıntılarıyla az sonra. Az sonra.
İnanamıyorum ya.
Ama nasıl olur? Yani çok iyi bir yerdi. Sen kendi gözünle görmedin mi Makbuş Hanım? Ay cennet gibi bir yerdi.
Baba Makbuş'u oraya götürme.
Lütfen baba götürme.
Durun canım, tabii ki götürmüyorum.
Ama ben burayı araştırmıştım.
Baba Makbuş kalıyor değil mi?
Olamaz. Yani buna inanamıyorum. Şaka gibi.
Bu yakında da harika yerler var. Bir de onlara baksak.
Simge, sana inanamıyorum. Ben bu işle ilgilenip uygun bir yer bulana kadar Makbuş burada kalacak.
Yaşasın! Yaşasın!
Makbuş, valizini aç ve yerleştir.
Ya ya ya.
Şa şa şa.
Benim babam çok
Tamam. Hadi çocuklar, okula geç kalıyorsunuz. Servise yetişemeyeceksiniz.
Ben bırakırım canım. Tamam.
Merhaba, ben Nana.
Yine mi sen?